Bir tır meselesi var. Ben benim tanıdığım tır, Hatay'daki tır.
Ne meselesi? Ha, evet, demin söyledin, unuttum doğrusu onu.
Bu ama şunu söylemek istiyorum. Siz benim bildiğim siyasi kariyerinizde sürekli şeffaflık kavramı sizin en önemli kavramınızdır.
Doğru.
Sürekli.
Evet.
Ve burada tam tır meselesini konuşurken birden bir devlet sırrı dendi ve her şey kapandı ya da kapanmak isteniyor. Bu buralarda hakikaten vatandaşlar evet bu devlet sırrıymış deyip susmalı mı yoksa?
Şöyle, şöyle bu yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde, başka bir yerde, başka bir zamanda bu tip bir şey olsa böyle e, sır olamaz açıkçası. Ama hepimiz biliyoruz ki Suriye'de neler oluyor. Suriye'de neler yaşanıyor. Türkiye için de büyük bir tehdit var. Ee, Suriye'nin e, neredeyse e, yıkılmadık, yakılmadık yeri kalmadı ve Suriye'nin özellikle Türkiye e, sınırlarına yakın taraflarında da çok radikal unsurlar e, ortaya çıktı. Bütün bunlar bir tarafta e, Suriye rejiminin e, havadan saldırılarıyla e, gerçekleşen bir sürü acılar, diğer taraftan da bütün bu kontrolsüz artık radikal güçler, bütün bunlar. Bütün bunların arasında çok kalmış ve ezilen ve bu kış kıyamette çok kötü şartlar altında kalan Suriye'de bir Türkmen grubu var. Bu iş nedir diye sordum ben dün açıkçası da onun için söylüyorum. Ve e, Suriye'deki Türkmenlere e, doğrusu yardım yapmak, her bakımdan onları e, ezilmesini önlemek, onların e, çok kötü şartlar altında e, bırakmamak ve her türlü insani e, yardımı yapmak da doğrusu bizim borcumuzdur. E, sadece Türkmenlere değil tabii ki, diğer bütün Suriyelilere. Bildiğiniz gibi iki yüz bin kişi işte çadırlarda yaşıyor, kamplarda yaşıyor. üç yüz dört yüz bin kişi kendi imkanlarıyla en zor koşullarda yaşıyor. Bir kısmı da Suriye toprakları içinde kaçamamışlar. Toprağını, evini bırakmıyorlar. Bu tır meselesinin e, Suriye'deki e, Türkmenlere yardım götüren bir tır olduğunu e, doğrusu söylediler. Bu çerçeve içerisinde bakmak gerekir. Muhakkak ki e, yeri geldiğinde e, yani çeşitli güvenlik sebeplerinden dolayı e, e, sır çerçevesi içine giren faaliyetler söz konusu olabilir. Ama bütün bunlar muhakkak ki yasalar çerçevesinde hep olması gerekir. Devlet güvenliğini ilgilendiren konular açısından diyorum. Ama o tırın ne olduğunu ben de yani bu şekilde sordum ve bana da söylenen budur.
En son haber nokta com.